Merhabalar, herkese Antalya'dan selamlar, sevgiler gönderiyorum. Antalya ne alaka diyebilirsiniz. Ee, arkadaşlar oğlum e, burada görev yapıyor geçici bir süre için. Ben de onun yanına geldim. Bekar evini biraz toparladım. Biraz temizlik yaptım. Gerçi çok da pis değildi ama biraz da yemek yapmak istiyorum. Ama bir yağmur bir yağmur anlatamam size. Yani sırılsıklam oldum. Bir markete gideyim dedim bir şeyler almak için. Islandım yani. Gerçi Türkiye'nin her tarafında var şu anda yağmur ama Allah'ın rahmeti öyle diyoruz. Barajlarımızda olsun, susuzluğumuz gitsin inşallah diyoruz. Ben hemen yemek hazırlığına geçmek istiyorum tabii ki. Evet, en kolay ne yapabilirim, ne yapabilirim dedim. Tavuk göğsü aldım, onları hemen parçaladım. Kuşbaşı doğradım. Tencereme alıyorum. Çok fazla e, tencerede seçeneğim de yok. Ufak biraz tencereler ama artık bu şekilde yapacağız. Tabii ki evde fırın olsaydı çok daha güzel şeyler yapmak istiyordum ama e, maalesef evde fırın da yoktu. Ocağın üstünde artık yapabildiğimiz kadar lezzetli bir şeyler yapmaya çalışacağım. E, evi göstereyim diyeceğim ama ev çok küçük. İsterseniz bir bakalım diyorum. Şöyle mutfak, oda bir arada. E, burada bir oda var. Yatak odası gibi. Girişte böyle. Tavukları hafifçe soteledim. Üzerine yıkayıp doğradığım mantarları da ilave etmek istiyorum. Biraz kapağını kapatıp hafif ateşte pişirmek istiyorum. Evet, başka ne yapabilirim, ne yapabilirim dedim. Dolapta bulgur buldum. Hemen bulgur pilavı yapmak istiyorum. Soğanlarımız yumuşadı. Hemen ben yeşil biber ve kırmızı kapya biberimi de ilave etmek istiyorum. Şimdi domatesimizi de ilave edelim. Bu arada bulgurumu da yıkadım. Ee, vallahi arkadaşlar artık hiçbir şeyi yıkamadan yemeyin diyorum ben. Ee, çok ünlü bir marketten, ne diyeyim, marketler zinciri, hani e, üç harflerden değil, e, onu söyleyebilirim. Pirinç aldım geçen gün, pilav yapacağım. Yıkayayım dedim, aman Allah'ım böcek kaynıyor yani, yok böyle bir şey ya. Zaten videosunu da çektim ben onun. Gideceğim yani kendilerine de göstereceğim. Gidemedim henüz tekrardan oraya ama e, çok şok oldum yani. İnanamazsınız. Adını vermek istemiyorum ama. Şimdi bulgurumuzu da ilave edelim. Biraz da tuz ilave edelim. Dolapta bulduğum bilimum ne kadar baharat var attım valla. Nane, kekik, karabiber, pul biber ve tuzumuzu da ilave etmiştik. Şimdi karıştıralım biraz.
Tavuk bayağı suyunu salmış. Oradan alıp buraya biraz ilave ediyorum. Tenceremizin kapağını kapattık. Arka tarafa kısık ateşe aldım ben onu. Evet, buraya da biraz tuz ilave. Biraz da karabiber. Biraz da kekik. Biraz da krema koyalım. Yemekler ola dursun. Ben biraz da karışık kızartma yapmak istiyorum. Evet, patatesler cızırdamaya başladı. Mis gibi kokusu yayıldı. Evet arkadaşlar, yemeklerimiz hazır. Mantarlı tavuk sote kremalı, bulgur pilavı ve karışık kızartma muhteşem sosuyla her zaman yaptığım gibi. E, buyurun afiyet olsun diyorum ve hemen biz yemek işlemine geçmek istiyoruz. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik, bulaşığımızı yıkadık, sonra misafirhaneye yerleştim. Evet, e, oldukça yorucu bir gündü. Uzun bir otobüs yolculuğundan sonra e, Antalya'ya geldim tabii ki. Tabii ki e, durmadım. Hani dinlenme olasılığı fazla olmadı. Birkaç saat böyle e, yorgunluktan düşüp bayılmış gibi oldum. Böyle <laughs> uyudum falan ama yeterli gelmedi herhalde. Zaten ayaklarım falan hep şişmiş, yani ayaklar yere e, doğru şey olduğu için. E, ancak bu gece herhalde kendime gelirim diye düşünüyorum. Şimdi misafirhaneye yerleştim. İşte hazırlığımı yaptım, eşyalarımı yerleştirdim falan filan. Öyle diyeyim size. Ee, ne bileyim, biraz kafamı dinlemek istiyorum. Biraz buralarda gezmek istiyorum, dolaşmak istiyorum falan. Ne bileyim, inşallah e, düşündüğüm gibi olur. E, ne diyeyim. Biraz rahatlarım çünkü son zamanlarda gerçekten çok sıkıldım ve çok yorulmuştum. Evet, bazen e, şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Yalnızlık, hani sever misiniz bilmiyorum ama yalnızlık bir yandan çok e, hem çok güzel hem de insanı böyle depresyona sokacak kadar da kötü diyebilirim. Hani gerçekten insan bazen yalnız kalmayı da arzu ediyor, rahatlıyor ama böyle birkaç saat birisiyle konuşunca falan rahatlamaz mısınız? Ben öyleyim şahsen, yani biraz dışa dönük, e, konuşmayı çok seviyorum, e, iletişimi çok seviyorum aslında. Böyle de tek başına kalınca biraz şey oluyor, gerçekten depresyona giriyor insanlar. <laughs> Bana mı has bilmiyorum ama bana öyle geliyor yani.
Ya bu aralar böyle bir halsizlik var üzerimde. Ee, gerçekten mevsimsel mi diye düşünüyorum ama e, çok kişide de var bu. Çok kişide de var. E, valla hasta olmamaya bakmak gerekiyor. Ben hani markası önemli değil. Hani C vitamini e, içmek istiyorum. Çünkü vitaminlerim yerlerde. D vitaminim öyle, B on ikim öyle. Valla bize kendimiz bakmazsak kimse bize bakmaz. Kimse bizi düşünmez. Ben öyle düşünüyorum. Biraz e, bencil olmak gerekiyor. Ne bileyim ya, sebzemizi, meyvemizi yesek zamanında, yani mevsimin nesi ise onu tüketelim mesela. Tamam, e, hayat çok pahalı gerçekten, her şey ateş pahası ama yine de kendimize bakmakta fayda var diye düşünüyorum. Ya bazıları diyor ki Covid'den mi dolayı acaba diyorlar. Ben şöyle diyeyim size, valla on yedi kere test vermişim. Tabii çalıştığım için de vermem gerekiyordu. Ya bir bakıyorum arkadaşımla oturuyoruz, sarmaş dolaş böyle bir muhabbet, bir sohbet, o kadar yakınız ki. Yani belki aramızda bir yarım metre yok yani. Ertesi gün diyor ki ben Covid çıktım, ben Covid olmuşum. Ya gidiyorum test veriyorum, negatif. Ondan sonra birkaç gün sonra acaba diyorum şimdi mi çıkar, bir daha veriyorum, yine negatif. Demek ki o zaman Covid'le de bir ilgisi yok ya da belki geçirenlerde de böyle bir sıkıntılar oluyor çünkü. Ya aşı deseniz hani iki tane Sinovac yaptırdım, bir tane BioNTech yaptırdım. E, aşılara da bağlayan var, e, Covid geçirmeye de bağlayan var. Allah sonumuzu hayır etsin diyorum yani, ne diyeyim. Valla çok dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar ya. Gerçekten Allah sonumuzu hayır etsin, sağlık, sıhhat, afiyet versin. E, yuvanızda sağlık, mutluluk versin diyeyim yani, ne diyeyim artık. Bir kişi hasta olunca zaten bütün evin dengesi bozuluyor yani. Benim çocuklar hepsi Covid geçirdi. Hatta geçen hafta e, kızım bir daha geçirdi yani. Tabii bu grip gibi oldu biraz, hani e, öksürük, ateş ama şiddetli böyle akciğere falan da yerleşti herhalde o grip. Yine de zor geçirdi yani. Yine de zor geçirdi, öyle diyeyim. Yani tabii antibiyotik tedavisi falan da gerekiyor. Vallahi kendinize bakın arkadaşlar, sıvınızı ihmal etmeyin. Bol bol sıvı için, ıhlamur için, ne bileyim işte pekmez yiyin, bal yiyin, C vitamininizi alın, limonlu su için. Yani limonlu su da çok iyi. İşte biliyorsunuz ben e, toruna bakıyordum bir de. E, artık e, ara tatile girdikleri için e, annesi dedi gelin. Anne dedi sen git dedi, biraz böyle dedi gez dedi. Bir tatil yap dedi, dinlen dedi, çok yoruldum falan dedi. İşte ben de o yüzden geldim böyle bu şekilde. Tabii ki insan <laughs> çok özlüyor torununu falan da. O da biraz da anneannesi sevsin. Anneannesi de özledi. Biraz oraya gittiler onlar da. Valla uzun zamandır kitap okumuyordum. Böyle bir kitap aldım yanıma. İnşallah okumaya başlayacağım bu akşam. Ee, bir de normalde ikide üçte yatıyorum ya. Sabahında köründe uyanıyorum. Ama bu gece kitap okurken muhtemelen ben, ben biraz sonra kayacağım, uyuyacağım yani.
<laughs> Kitap okurken insanın uykusu geliyor gerçekten ama vallahi okumak da gerekiyor yani. Bir sene oldu belki de. Belki doğru ya, bir sene oldu yani. Olmadıysa da yakındır herhalde kitap okumayalı. Ama çok büyük bir eksiklik ya gerçekten yani ne olursa olsun insan kitap okuması gerekiyor yani bilgilenmek açısından falan. Ben şimdi yatayım. İnşallah sabah tekrar görüşürüz. Öyle diyorum. Evet, uykumuzu çektikten sonra önce sabah kahvaltısı yapmaya çıktık. Ee, kahvaltımızı yaptıktan sonra biraz gezmek istiyorum. Sizin de o yerleri görmenizi istiyorum. Burası Bursa Görükle'deki gibi bir kahvaltı mekanı. Simit fırını aynı zamanda e, tercihlerinizi yapıyorsunuz. İşte bir şeyler alıyorsunuz falan. Gayet de doyurucu ve e, gerçekten de ekonomik diğer yerlere göre. Şimdi kahvaltımızı ettik ve gezmeye çıkıyoruz. Önce tramvaya binmemiz gerekiyormuş. Ee, hemen tramvay bileti almaya gidiyorum ben de. Vallahi herkes farklı yönü tarif etti. Ben de dedim buraya yürürüm. Navigasyonu açtım, adımları açtım. Yürüyorum. Bir altı buçuk, altı, altı buçuk kilometreymiş herhalde. Hem dedim günlük sporumu yaparım. Evet. Gidiyorum artık ama <laughs> şimdiden terlemeye başladım bile. Vallahi beş kilometre yürüdüm, hala daha varamadım. Herhalde bir iki kilometre falan kaldı. Burası da kapalı çarşı gibi bir yer. Bayağı uzun zamandır çarşı içinden yürüyorum.
Çocukluğu kaldı, ne nefesi kaldı. Sadece canı kaldı. Lütfen yalvarıyorum size.
Evet. Hedefimize yaklaştık sayılır. Arayan Mevlasını da bulurmuş, belasını da bulurmuş. O niyetle diyorum. Şimdi biraz daha böyle aşağıya doğru ineceğim. İnşallah size çok güzel bir şeyi göstermek istiyorum. Ben Google'da arattım, buldum. Zaten Antalya'ya geldiğim için buranın nereleri meşhur hemen önüme düştü. Ben de ilk önce bir oraya gideyim dedim. Daha sonra kale içini de gezmek istiyorum tabii ki.
Sağa dönün.
Antalya gerçekten çok nefis bir yer. Yani şöyle diyeyim, çarşı, pazar, turizm e, açısından çok iyi, çok hareketli bir yer ama yaşanır mı? Şüpheliyim yani bu konuda. <laughs> Bilmiyorum, ben olsam yaşayamazdım herhalde. Evet, şimdi sağa dönün diyorlar. Burada da acayip böyle baharat kültürü çok fazla. Gezmek lazım ama vakit yeter mi bilmiyorum.
Tutaj dla turystów, pod kątem turystów.
To może trzeba pojechać, Ania, tymi rowerami tam, wiesz.
Muhteşem baharatlar. Ay, buraları ayrıca gezmek gerekiyor galiba. Ben önce hedefime gideyim, daha sonra inşallah ziyaretine geleceğim. Kale içindeyim şu anda. Oyuncak mağazasını gezdim ama onu ayrı bir video yapmak gerekiyor. Çünkü bayağı büyük ve çok oyuncak vardı. Şöyle Hadrian Kapısı'na gitmek istiyorum. Biraz da yokuşmuş galiba orası. Ama yorgunluğuma değdi mi? Değdi diyorum ben. Kesinlikle çocukların da görmesi gereken bütün böyle e, değişik yabancı ülkelerin oyuncakları, eskiden e, İkinci Dünya Savaşı zamanından daha öncesinden falan gayet güzel bir ortamdı. Çok yorucu bir günden sonra e, mola verdim, biraz kahve içmek istiyorum. Gerçekten de çok yoruldum. Kahvemi içtikten sonra bu vlogu böyle kapatmak istiyorum. E, diğer yerleri daha sonraki çekeceğim e, videoda paylaşacağım, Allah nasip ederse inşallah. Evet. Evet, güzel kale içi manzarasıyla size veda etmek istiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, Allah'a emanet olun.